Arkadaşlar, ben Deniz Emin Türk. Bugün sizlerle ay yani sizlerle ay yani bugün canlı yayın açarak sizlerle birlikte Super Mario Adventure oynayacağım. Yani anlayacağınız on iki nokta sıfır nokta bir sürümünü indirin sadece. O sürümde yer alınıyordu. Evet, karakterimi değiştirdim. Başka bir karakter de o yani. Diğer videomda öyle bir karakter de vardı. Ama bu karakteri de beğendim yani. Yani güzel. Oba oba. Abi biz karakterimizi değiştirelim. Ben bu tipi beğenmedim. Bu, bu yok. Aha. Dur. Bu biraz güzele benziyor ama ilk önce bir ayımızı değiştirelim. Ee, başka ne olsun? Olsun mu? Yok. Ee, bu da güzel. Koala Koko var lan bir de. <laughs> Ya, bence kozmik ayı olsun. Görevlerden ne var? Kara içinde lav var. Tamam. Yaparız, sıkıntı yok. Lan. Aa! Şöyle bir canımızı alalım. Tamam. Hopa hopa. Tamam. İşte. Aa, bir de duruyor lan üstünde, tavşan üstünde biri hareketsiz durdu. Fark ettiniz mi? Öyle hareketsiz durdu. Bakalım bakalım neler var. Ne altının var? Kedi kafası olsun. Bana çok lazım. Kedi kafası. Daha altı bin almam lazım ama onu çok seviyorum çünkü. üç yüz yok. Ne alaka? Şimdi bir tane sandıktan basarsam. Neyse. Yani bu karakterle idare edin artık.
Şu kap kutuya bak. Ee, o değil de Backrooms'a mı gitsek ya? Backrooms'a gidelim. Orada yeni özellikleri göstereyim size. Hoppa. Tamam geldik. Şimdi yeni özellik olarak tabi bazı yerler değişti. Değişti mesela bak. Ne bileyim. Birkaç yer değişti. Bura değil. Ya burası da değil. Abi nerede bu? Aa, Cactus Fire mı? Ya ilk önce hatırlarsınız böyle yeşil bir adam vardı. Cactus Fire yazıyor. Bunu araştırmayın internette. Şimdi sudan mı çıkmıştı? Bir de bir futbol yeri var, onu da göstereyim. Videoyu biraz kapatacağım. Burada kanalımızın çoğu abone değil. Lütfen abone olarak on aboneye ulaşmaya çalışıyorum. Lütfen abone olur musunuz? Yani abone olur musunuz? Videoyu da like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Abi. Yani İstanbul videosu çekeceğim. Çekmeye çalışıyorum da kayıt hemen bitiyor. Hatta Stumble Guys oynuyorum. Onun videosunu da çekebilirim. Arkadaşlar kısaca şu ya. Bulamadım. Ama öbür videoda bulabilirim. Ee, yani bulabilirim diye düşünüyorum. Kısaca bulamadım bugünlük. O değil de size bir şey göstereyim mi? Bak. İzle. Şöyle yapıyor. Aa, olmadı olmadı bak. Hı. Ya tam zamanında yapamadım. <laughs> Ama bu, bu komik hali de var. Abi direkt ben niye uzun yapıyorum? Uzun yapmayacağım.
Çubuk gibi oluyor. Yani anlayacağınız mı? Bir de karakterimizi değiştirelim. Oo, bak bu da güzele benziyor ha. Ama sadece böyle olduğu için beğenmedim. Oo, dur aklıma bir şey. Ah. Şimdi aklıma güzel bir e, bir şey, güzel bir şey geldi ya. Ama ben kedi kafası istiyorum ya. Ters çevrilmiş kafa. Bence kafası. Burada da şey e, Yusuf da Eymen bunu izliyorsa senin karakterini nasıl biliyorum. Eğer saygısızlık yoksa göstereyim. Şimdi buradan şunu seçeceğiz. Aha bunu. Bir de ne seçelim? Aha bu vardı. Bir de bu vardı. Seni izliyorum yani. Yeni karakterim böyle. Başka ne var burada? Heh, kraliyet tarzı. Yusuf T V'nin ha, karakteri ama Siege kasa nasıldı onu bilmiyorum işte. Seni ilk izlediğim zamanlar da şey öyle biraz videoların eskiydi ama şimdi videoların daha da iyi. Yani sana abone olmuyorum. Evet. Senin karakterin böyle, hatta şeyi de koyabilirim bak. Bana gereksiz olacak ne var biliyor musun? Bu var. Valla Yusuf. Eymen seni sevdiğim için ee, senin karakterini sepetime koydum. Lütfen sen de beni arkadaşlar ekler misin? Lütfen arkadaşlar ekle. Çünkü yakın bir zamanda YouTube YouTuber olacağım. Onun dışında başka videolar da gelecek. Yani arkadaşlar anlayacağınız o. sekizde bir. Onda bitebilir yani. Ben hemen şey kayıtı söyleyemem. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna gelmedik. Şimdi bak şurada bir tane pasta yumurtası var. Bunun ne işi var burada? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Ve ve tamam uzatıyorum. Ve bay bay. Hadi görüşürüz yani. Allah'a emanet.